Selam arkadaşlar, bu videoyu ayın kaçında hangi yılda izliyorsunuz bilmiyorum ama 2025'ten sonra artık Karadağ biz Türkler giremeyeceğiz. O yüzden de hazır biz gidebiliyorken Karadağ hakkında bilmeniz gereken 25 enteresan bilgiyi vereceğim. Karadağ şu anda Türk vatandaşlarının vizesiz olarak gidebileceği nadir ülkelerden bir tanesi ama ne demiştim videonun başında, 2025'e kadar. 2025'ten sonra artık Karadağ Avrupa Birliği'ne girecek. Neredeyse kesin gözüyle bakılıyor ve Avrupa Birliği'ne girdikten sonra Türk vatandaşları artık bu ülkeyi ziyaret etmek için mutlaka Schengen vizesi alması gerekecek. Karadağ 2019 yılında NATO üyeliğine kabul edildi ve 2025'te de Avrupa Birliği'ne dahil olduğunda artık gelişmiş ülkelerden bir tanesi sayılabilir. Karadağ 1992 yılında ekolojik ülke ilan edildi ve dünyadaki tek ekolojik ülke olarak seçilen ülke Karadağ'dır. Montenegrililer deli gibi sigara içiyor. Göreceğiniz her yolda, her köşe başında sigara içen Montenegro halkını görebiliyorsunuz. Avrupa'da ve dünyadaki en çok sigara içen halklar arasında geliyor Montenegrililer. Neyse ki 2019 yılından sonra artık kapalı mekanlarda ve restoranlarda sigara içmek tamamen yasaklandı. O yüzden genelde insanlar dışarıda sigara içerken görüyorsunuz. Montenegrililer Avrupa'nın en uzun insanları. Eğer Montenegro yani Karadağ'ı ziyaret edecekseniz boyunuz benim gibi 1.93 ise sıkıntı yok. Ama orta boylu bir insansanız birazcık tadınız kaçabilir. Karadağ çok taze bir ülke. Henüz 2006 yılında Sırbistan'dan bağımsızlığını kazandı. Yani 2006 yılında kurulmuş bir ülke sayabiliriz Karadağ'ı. Ve Karadağ 2006 yılından beridir aynı iktidarla yönetiliyor. Bugüne kadar seçimi henüz kaybetmediler. Budva'daki dans eden kız heykeli. Bir efsaneye göre bölgeden birbirini çok seven ancak birlikte yaşamaya yetecek parası olmayan bir kız ve bir denizcinin hikayesiymiş. Bir gün bu genç denizci yeni hayatlarına yetecek kadar para getirmesi gereken uzun bir yolculuğa çıkıyor ve kız da onu beklemeye söz veriyor. Kız sevgilisi denizdeyken sözüne hep sadık kalıp her gün açık denizin en iyi görüldüğü uçurumun kenarında çıkıyor ve sevgilisinin döneceği geminin ufukta belirmesini dört gözle bekliyor. Kız sözünü tutuyor fakat ne yazık ki denizci asla geriye dönemiyor. Ve Budva'da hiç kimse ona ne oldu hakkında da bir kelime bile duymuyor. Sevgilisi onu yıllarca bekliyor ta ki bir sabah yerel halk genç denizciyi kıyıda ölü bulana kadar. Burayı ziyaret ettiğinizde de tam bu kızın beklediği kayalıkta dans eden kız heykelini görebiliyorsunuz. Karadağ halkı dini tatillere resmi tatillerden daha fazla önem gösteriyor ve herhangi bir dini tatil olduğunda ister Müslüman ister Hristiyan işverenin bu dini tatillerde personeli izin yapması zorunlu kılınıyor. Karadağ'ın resmi dili Karadağcadır. Ülke Slav kültürünün güçlü bir temsilcisi. Karadağ 4 iklim bölgesine sahip. Yazın deniz kenarında artı 16 derecedeyken aynı gün dağlık alanlarda kar görebiliyorsunuz. Ataerkillik. Tıpkı Türkiye gibi Karadağ'da dibine kadar ataerkil bir ülke. Özellikle cinsiyet ayrımı çok fazla var ne yazık ki. Karadağ'da bir kadın olarak araba kiralamaya çalıştığınızda bile bunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Size çoğu zaman araba kiralamak istemeyebiliyorlar. Yani Karadağ cinsiyet eşitsizliği konusunda çok net bir ülke. Karadağ'da bulunan Boyana Nehri hem yukarı hem aşağı akan dünyadaki tek nehirdir. Karadağ'da yaşayan her vatandaşın en az 2 tane telefonu varmış. İşkotra Gölü'ndeki bir adaya Karadağ'ın Alcatraz'ı diyorlar. Çünkü üzerindeki Kral Nikola Türk kalelerinin kalıntılarını sadece yüzemeyen siyasi karşıtlar için hapishane olarak kullanıyormuş. Karadağ ismi zaten kendisinin dağlık bölgelerden oluşması sebebiyle İtalyanca'da Montenegro kelimesinden geliyor. Montenegro'nun anlamı ise kara Yani siyah dağlar. Ülkede iki tane havaalanı var. Bunlardan bir tanesi başkent Podgorica'dayken diğeri Tivat şehrinde bulunuyor. Türkiye'den Karadağ'a direkt uçuşlar yalnızca Podgorica havaalanına var ve yolculuk süreniz de yaklaşık 1,5 saat. Buradan şehir merkezine gitmek için de ya taksi tutacaksınız ya da araç kiralayacaksınız ama özellikle Balkanlar geziyorsanız kesinlikle araç kiralamanızı öneririm. İşkotra Gölü tam bir coğrafi fenomen. Gölün tam 40 ada ve adacığı var. İkincisi dağlık coğrafyası. Karadağ'a girdikten sonra fark ediyorsunuz ki etrafındaki her yer dağdan ibaret. Özellikle Bosna Hersek'ten ya da Arnavutluk'tan gidiyorsanız tamamen dağlardan, virajlardan geçmeniz gerekiyor. Dünyadaki en tehlikeli yollardan geçiyorsunuz. Karadağ'a niye gideceğim diye sorduklarında bana ilk başta kum ve deniz tatili diyorum. Yüzüyorsunuz, eğleniyorsunuz çünkü dünyadaki en uzun kumsala sahip ülkelerden bir tanesi Karadağ. Ülgün'deki Velika Plaza tam 12,5 kilometre uzunluğunda bir kumsala sahip. Karadağ'a bir kere gitmişken mutlaka denemeniz gereken bazı lezzetler var. Kacamak. Hemen her yerde bulabileceğiniz bu kacamak biraz ağır da bir yemek olduğu için yanında herhangi bir şey yemek isteyeceğinizi düşünmüyorum. İçinde patates püresi, buğday, mısır unu, peynir ve süt bulunuyor. Siyah risotto, çünkü siyah risotto gerçekten enteresan bir tada sahip ve enteresan bir görüntüye sahip. Karşınıza simsiyah bir tane makarna geliyor. İçinde de mürekkep balığıyla kalamar var. Cevapi, bu kadar kafa karıştırıcı menüler yeter dediyseniz eğer Balkanlara gittiğinizde, Karadağ'a gittiğinizde meşhur cevapi kebabını mutlaka yiyin. Bizim kebaplara İnegöl köfteye çok benziyor. Tadı çok şahane. Kotor Kalesi çok enteresan yerlerden bir tanesi. Kotor Körfezi'nin hemen dibinde bulunuyor. Özellikle gece içinde gezerken yılanlar, kurbağalar üstünüze atlasa da çok güzel bir yeri var. Kotor Körfezi. Özellikle böyle yazın gittiğinizde şortunuzu, keten gömleğinizi çekip yürüyeceğiniz, etraftaki insanları izleyeceğiniz mükemmel bir yer. Bu meşhur Kotor Körfezi de yıllar boyunca korsanlar tarafından sığınak olarak kullanılmış bir yer. O yüzden de bu bölgede özellikle korsanlara ait enteresan hikayeler sürekli anlatılıyor. Özellikle Haziran-Eylül ayları arasında çok kalabalık. Biz Temmuz ayında gittik arkadaşımla beraber. Orada gezerken birçok Türkiye'de rastlayabiliyorsunuz. İspanyol'a da, İtalyan'a da. Yüzerken yüzüm yerin altını bileceğim diyenlerdenseniz Karadağ sizin için şahane bir yer. Çünkü Adriyatik Denizi'nde denizin şeffaflığı 56 metreye kadar ulaşıyor. Dünyadaki en şeffaf denizlerden bir tanesi de bu ülkeye ait. Aynı zamanda denizi ne çok sıcak ne çok soğuk. Tam böyle ılıman iklime sahip. Montenegri'deki böyle küçük hırsızlık olayları çok nadir olsa da turistler kaynaklı yaşanabiliyor. Montenegro halkı genellikle daha sakin, daha kavgadan uzak, gürültüden uzak, daha namuslu bir hayat yaşamayı tercih ediyor. O yüzden oraya gittiğinizde özellikle tek başınıza geziyorsanız gönül rahatlığıyla gezebilirsiniz. Kişisel fikrimi sorarsanız Montenegro yani Karadağ şu ana kadar dünyada gördüğüm en masalsı ülke. Siz de bu ülkeye gittiğinizde özellikle de Balkanlar turu yapıyorsanız anlayacaksınız ne demek istediğimi. Ülkeye ilk girişinizde sağdaki soldaki binaların renkleri, ışıklandırmalar, halkın güler yüzü, enteresan kültürlerin bir araya gelişi, mis gibi Kotor Körfezi, tam anlamıyla masalsı bir ülke. Yani nereye geldim ben diyorsunuz, tam olarak nereye geldiğinizi anlayamıyorsunuz. Karadağ aynı zamanda çok yağmur alan bir ülke. Avrupa'da en fazla yağmur alan ülke unvanına sahip. Montenegrin Sırpça, Hırvatça ve Boşnakça resmi dilleri kabul ediliyor. Ama İngilizceyi de sular seller gibi biliyorlar çünkü çok turistik bir ülke. Montenegro'da 117 tane plaj bulunuyor ve bunlar ülkenin 293 kilometrelik sahil şeridi boyunca yayılmıştır. Enteresan Montenegrin kuralları. Montenegrin halkı birazcık üşengeç ve kendilerine ait enteresan bir de kural kitapçığı yaratmışlar. Bu kitapçıkta işe yaramayan 10 kural yer alıyor. Bunlar: bir işi yarın erteleyebiliyorsan yarın ertele, belki başkası yapar ya da bir iş önemli değilse yapmak yerine uyu gibi kurallardan oluşuyor. Karadağ'ın sembolik yerlerinden birisi olan Sveti Stefan eski bir balıkçı köyü olup şimdi lüks bir tatil belgesi olarak restore edilmiştir. Bunun içine giremiyorsunuz fakat yanındaki sahilde çok güzel yüzebiliyorsunuz. Montenegro'da bir gece konaklamanın bedeli genellikle 60-70 euro arasında. Biz arkadaşımla ziyaret ettiğimizde bir ev tuttuk Airbnb'den. Otokiralamacı bir amcanın evinde kaldık. Çok da güzeldi. Olanakları falan çok iyiydi. Tam Kotor Körfezi'nin dibindeydi. O günün parasıyla 1500 lira vermiştik iki kişi. Karadağ'ın yolları çok tehlikeli. Karadağ zaten dağlardan oluştuğu için yollarda bu dağların arasında gidip gelen virajlardan oluşuyor. Özellikle bu ülkeye arabayla geliyorsanız Bosna Hersek'ten, Arnavutluk'tan vesaire çok korkunç yollardan geçiyorsunuz. Bu yollardan giderken insanlar 160'a gittiği için mecbur siz de hızlanıyorsunuz. Bu sefer 160'a virajlara döndüğünüzü hayal edin. Çok zorlu bir yoldan geçiyorsunuz. Karadağ 2012'de AB'ye resmi başvurusunu teslim etti ve o günden bugüne çok gelişti. Zaten Karadağ'ı ziyaret ederseniz gerçekten Avrupa Birliği'ne girmeye hak edecek bir ülke olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ve tahminlere göre 2025 yılında artık Karadağ Avrupa Birliği'ne dahil olacak. Para birimi Euro'dur. Ekonomisine gelecek olursak da Karadağ diğer Avrupa ülkelerinden kat kat daha ucuz. Karadağ'da bir makarna yediğimizde 50-60 TL'ye yiyebiliyoruz. Ya da herhangi bir mekana gidip içecek içtiğimizde 50-60 liraya içeceğimizi içebiliyoruz. 21 Mayıs tarihli referandumda halkının %55,3'ü bağımsızlık yönünde oy kullanarak Avrupa'nın en genç bağımsız cumhuriyeti unvanı kazanmıştır. Zorunlu askerlikten kaçıp bedelli yapanlar, Karadağ tam size göre bir yer. Karadağ'da zorunlu askerlik 6 aydı ve bu tamamen artık kaldırıldı. Karadağ'da zorunlu askerliğin olmadığı ülkelerden bir tanesi. Ne işinize yarayacak bilmiyorum ama Karadağ'da polis öpmenin cezası 550 euro. Bizim gezi olaylarına benzer bir olay yaşanmıştı Karadağ'da ve bu gezi olaylarına benzer olaylar sırasında kadının bir tanesi polisi yanağından öpmüştü. Buna karşılık polisi görevinden alıkoyma suçundan 550 euro ile cezalandırıldı. Yani giderseniz bir polisi öpmeyin. Kurulduğu yıldan beridir de aynı kadroyla yönetilmeye devam ediyor. Bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada Karadağ'a gittiğinizde yapılacak 20 şey gibi bir liste daha yapabilirim. O yüzden bu videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınıza göre bu video serisini devam ettirmeyi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.